Evet, günlük yayınımıza şimdi bir konukla devam edeceğiz. Siyaset bilimci, aynı zamanda e, akademisyen, doçent doktor Sayın Ali Fuat Gökçe şu anda karşımızda. Sayın Gökçe, günlüğe hoş geldiniz efendim.
Merhabalar Serkan Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Şimdi bir son dakika gelişmesiyle yayına başlayalım istiyoruz Sayın Gökçe. Az önce Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un bir açıklaması var. Diyor ki İran'ı Rusya, Türkiye ve Suriye üç formatına dahil etmek için anlaşmaya varıldı. Bir son dakika gelişmesi, ekranda da izleyicilerimiz görüyorlar. Siz öncelikle bu açıklamaya nasıl bir yorum getirirsiniz efendim? Hem bölge adına hem de bu dört ülke adına.
Şimdi Serkan Bey, hem e, sizin kanalda ve sizin programlarda da bu konuyu daha önce konuşmuştuk. Sürekli şunu vurguladık. Bugün Kıbrıs'tan İran'a kadar, İran sınırı e, hatta bu hatta yani çizilen hattaki bu Suriye ve Irak'ı kapsıyor. Kıbrıs'tan başlayarak. Burada emperyalist ülke Amerika Birleşik Devletleri'nin bir terör devletini kurdurmak amacıyla politika geliştirdiğini görüyoruz. Ve bu da e, Türkiye'de bunu engelleyen ülkelerden bir tanesi. Ve bu bölgede Türkiye çok ağır bir şekilde e, kendi ülkesine, bekasına yönelik tehditler hissediyor. Ve bununla, bu tehdidin de, terör tehdidinin de bertaraf edilebilmesi için de sadece Türkiye'nin çabalarının yetmediğini gördük. Türkiye çok büyük bir başarı elde etti ama uluslararası güçler, emperyalist güçler o kadar etkili ki silah yığıyor, malzeme yığıyor ve bölgeyi adeta cehenneme çeviriyor. Peki ne yapmalı lazım sorusuna şu cevabı vermiştik. Bölgede terörden en çok zarar gören ülkelerin bir araya gelerek birlikte hareket etmesi, terörle mücadelede birlikte hareket etmesi gerektiğini defaten e, biz belirtmiştik. Ve bu da yavaş yavaş da gerçekleştiğini görüyoruz. İran'ın e, bir Astana süreci aktörü olarak bu süreçte yer alması Türkiye'nin de elini güçlendirecektir. Suriye'ye de bir destek mahiyetinde bir e, mana katacaktır, anlam katacaktır. Şöyle, Türkiye'nin elini nasıl güçlendirecektir? Bugün biz daha önce Astana sürecinde Tahran'da yapılan görüşmelerin sonucunda Türkiye'nin Suriye yapmasını yapmayı düşündüğü muhtemel harekata İran'ın bir şekilde engel olduğunu, bunu istemediğini, bundan rahatsız olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla e, tabii bu tek sebep değil yapmaması için Türkiye. O andaki konjonktür onu gerektiriyordu. Ancak geliş, bunu Türkiye mutlaka dikkate aldı ve bu konuda biraz e, beklemeye aldı, soğutmaya aldı durumu. Ama tehdit devam ediyor. Dolayısıyla bu tehdidin bertaraf edilebilmesi için tekrar ediyorum, bölge ülkelerinin tehditten e, zarar gören, terörden zarar gören bölge ülkelerinin birlikte hareket etmesi gerekiyor. Kimdir bunlar? Türkiye, Suriye, Irak.
Ve şu anda İran da bundan zarar görüyor. Buradaki ikinci bir İsrail devletinin, terör devletini kurmak isteyen Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı şu anda İran bu konuda zarar görüyor. Çünkü İran'daki e, geçtiğimiz günlerde e, İran'ın e, askeri tesislerine yapılan saldırıların e, SİHA'larla yapıldığını e, ki bu mikro SİHA'lar olduğunu ve bu mikro SİHA'ların da üç beş kilometre menzilli olduğunu, dolayısıyla ülke içerisinden bunların kullanıldığını, dolayısıyla da bunun da kullananların da terör örgütü mensupları olduğunu tahmin edebiliyoruz. Ve bununla ilgili olarak da bunlar da kimdir? İşte P K K'dır, P Y D'dir ya da e, P K K'nın İran koludur ya da D A H'tır. Örneği var mı? Var. D A H üç ay önce e, İran'da bir mescide saldırı düzenledi ve orada insanları katletti. Yine örneği var mı? Var. P K K'nın P J A K kolu bugün İran'daki kargaşaya sebep olan bazı gösterilerin e, liderlerini üstlenerek bunu yürütmeye çalışıyor. Dolayısıyla İran'da zarar görüyor bu terörden ve bu bölgenin e, istikrarın sağlanabilmesi için bölgedeki tüm komşu ülkelerin bir araya gelmesi gerekiyor. Birlikte hareket etmesi gerekiyor. Oldukça önemli bir gelişme. Hem emperyalist ülkelere karşı mücadelede oldukça önemli bir adım, hem bölgede tekrar e, asayişin sağlanması, güvenliğin sağlanması, istikrarın sağlanması için önemli bir adım diye düşünebiliriz bunu.
Evet, çok önemli. Şimdi peki Sayın Gökçe, özellikle e, İran'ın da bu üçlüye dahil olması, Rusya, Türkiye, Suriye üçlü, üçlüsü formatına dahil olması e, kimi rahatsız eder? Yani bölgede e, kim bu durumdan, bu birlik ve beraberlikten rahatsız olur acaba?
Şimdi e, Serkan Bey, e, işte iki gün önce İran'da saldırılar oldu. Dün Pakistan'da saldırılar oldu. E, şimdi şunu belirtmek lazım. Bakınız, e, bunları kim yaptı? İşte açıklamalar var. İsrail, Amerika. Biz bunun nedenlerini söyleyelim. Yani bunların onlar olduğunu biliyoruz da nedenlerini söyleyelim. Bugün e, Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere işte bazı ülkelerin Orta Asya planlarını ve iki bin kırklı iki bin ellili Asya Pasifik planlarının, politikalarının olduğunu biliyoruz. Ve bunun için de Amerika Birleşik Devletleri'nin de geçtiğimiz gün bir yetkili iki bin yirmi beş yılında Çin'le muhtemelen savaşacağız diye bir açıklamada bulundu. Buradan da hareket ettiğimizde Amerika Birleşik Devletleri'nin Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'ni incelediğimizde geçen yıl yayınlanan Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisiyle uyumlu hareket etmeyen Çin'le muhtemelen bir çatışmayı göze aldığını görebiliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Çin'le bu çatışmayı da Çin'le başı baş e, kalabilmesi için de bölgede Çin'e yardım edebilecek büyük güçleri bertaraf etmesi gerekiyor. İstikrarsız hale gelmesi gerekiyor. Kimdir bunlar? Ee, birisi Rusya'ydı. Ukrayna krizinde Rusya'yı bir şekilde köşeye sıkıştırdı. Diğeri İran, diğeri Pakistan, Türkiye.
Bakınız bunlar çok önemli. Dolayısıyla mesela neden Pakistan karıştırılıyor? Bugün e, bir kuşak bir yol projesinin bir güzergahı da Gudar Limanı'na e, gidiyor. Gudar Limanı Umman Denizi'nde, Umman Denizi'ne e, giden oldukça işlevi, işlevsel bir liman ve bu bundan faydalanmak isteyen e, bir Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeler bu limandan faydalanarak e, kendi ekonomilerini çeşitlendirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla Amerika bundan tedirgin oluyor. Rusya'dan tedirgin oluyor. İşte İran'dan tedirgin oluyor ve bunun içinde bölge bu ülke istikrarsız hale getirmek istiyor. İkinci bir sebep, bölgede İsrail'in e, ilelebet güvenliğini sağlayabilmek için politikalar geliştiriyor. İşte birkaç ülke var, beş tane ülke var, Körfez ülkesi. Bir şekilde bunları İsrail'in normalleşme anlaşması imzalatarak ya da ekonomik olarak petrole dayalı ekonomi sebebiyle kendi e, kendi güdümünde hareket ettirebiliyor şu anda. Onlar da kaçmak istiyorlar ama şu anda en azından onların güdümünde. Fakat e, İsrail'e tehdit olan Libya gibi, Mısır gibi, e, Suriye gibi, Irak gibi, İran gibi ülkeleri e, parçalayabilmek için, bölebilmek için, daha kolay yönetebilmek için de hepimizin bildiği malum projeyi uygulamaya koydu. Ve bu içerisinde Türkiye'de var. Çünkü Türkiye'de İsrail-Filistin sorununda yüksek sesle konuşan, oldukça cesurca konuşan bir ülke durumunda. Dolayısıyla bu ülkeler içerisinde Suriye, Mısır, e, Libya, Irak gibi ülkeler parçalanıp e, bir şekilde istikrarsız hale getirilirken e, Türkiye ve İran e, onlara göre henüz daha parçalanmadı. Onlara göre istikrarsız hale gelmedi. E, müdahale ettiler. Yapmış oldukları işte Türkiye'de darbe girişimi var. P K K, Y P G'yi kullanıyorlar. E, ama bir türlü başaramıyorlar. Dolayısıyla yine Türkiye üzerine de tehditleri devam ediyor. Ama İran'daki saldırıda da dediğim gibi bunu bu gözle okuyup, bu gözle değerlendirip bu şekilde e, konuya baktığımız zaman e, burada saldırıların Amerika Birleşik Devletleri'nin lehine olduğunu, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in lehine olduğunu görürüz. Dolayısıyla İran'ın bu bölgenin istikrarı için atacağı adımlarda da bu sürece dahil olmasında da en çok çekinecek olan teröre destek veren Amerika Birleşik Devletleri'dir. Ve, ve bundan da en çok korkacak olan, çekinecek olan, hatta buna karşı politikalar geliştirecek olan da yine Amerika Birleşik Devletleri'dir.
Evet, peki Amerika Birleşik Devletleri özelinde e, yine e, net bir ifade kullandınız Sayın Gökçe. Şimdi madem Amerika Birleşik Devletleri demişken şimdi gelen haberler var. Ukrayna'ya aslında daha e, doğrusu kötü haberler var. Şöyle ki Ukrayna'ya F on altı savaş uçakları temin edilmeyecek açıklaması geldi Amerika Birleşik Devletleri'nden. Şimdi e, bu hamleyle beraber özellikle A B D'nin Ukrayna-Rusya arasındaki bu krizde e, yani Ukrayna'yı cepheye sürüp geri e, çekilmesi anlamına gelmiyor bir kez daha. Ne dersiniz efendim bu F on altı kriziyle ilgili?
Şimdi Serkan Bey, Amerika Birleşik Devletleri orada savaşın bitmesini istemez. Yani e, ne öldürüyor ne de ayağa kaldırıyor Ukrayna'yı. Tamamen orada Rusya'yı o bölgede e, çakılı bir hale getirip dikkatini orada yoğunlaşmasını sağlayıp başka yönlere dikkatini yoğunlaştırmamasını çalışıyor. Nedir başka yön? İşte Çin'le olan politikası, Hint-Pasifik politikası Amerika'nın. Bugün Rusya o bölgede barış olduğu andan itibaren, Ukrayna bölgesinde barış sağlandığı andan itibaren yine ekonomik olarak güçlenecek bir Rusya'nın Çin'le olan ilişkisini Amerika bildiği için, Çin'e vereceği desteği bildiği için onu bir şekilde o bölgede sabitlemek istiyor. Keza aynı şekilde Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber Avrupa ülkelerine, daha doğrusu şöyle, kıta Avrupası ülkelerini de bir şekilde kontrol ediyor. Yani şöyle, tehdit de kontrol ediyor. Nedir tehdit? Bakın, bir Rus tehdidi var. Rusya Ukrayna'ya saldırdı. Ben olmasam, NATO olmasa siz bu tehditte başa çıkamazsınız. Güvenlik kuvvetiniz yok, güvenlik gücünüz yok şeklinde bir tehditle, bir sopayla onları da bir arada tutuyor, kontrol ediyor. Bundan kaçmak isteyen kıta Avrupası ülkeleri var. Yani onunla ilgili işte Fransa liderinin açıklaması var, Alman Başbakanının açıklaması var. Avrupa Birliği Güvenlik Ordusu'nun kurulması, Avrupa Birliği Ordusu'nun kurulması ya da stratejik pusula belgesi kapsamında beş bin kişilik acil güvenlik birliğinin kurulması konusunda. Ama bir türlü bunu hayata geçiremiyor Avrupa Birliği ülkeleri, kıta Avrupası ülkeleri e, ve Amerika Birleşik Devletleri'nin güdümünde onun kontrolünde buradaki varlıklarına devam ediyorlar. Bunun bir örneğini de işte e, Ukrayna'ya verecek tanklarda gördük. Almanya açıklama yaptı. Önce siz verin sonra biz verelim dedi. Ve Almanya'nın sırf tank verebilmesi için çok az miktarda, cüzi miktarda e, bir tank taburunu donatamayacak kadar, ya bir tank taburu oluşturmayacak kadar tankı vermeyi kabul etti Amerika Birleşik Devletleri. Ama ne zaman verilir onu bilemiyoruz. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri Rusya'nın bu bölgeden, bu savaştan e, sürekli bu savaşta kalmasını istiyor. Onun için de Ukrayna'yı tamamen güçlendirip Rusya karşısında güçlü bir Ukrayna'yı isteyip e, zafer kazanmasını istemiyor. E, çünkü Rusya'nın da e, tamamen e, çökertilemeyeceğini ya da Rusya'nın işgal edilemeyeceğini, Rus varlığına e, son verilemeyeceğini biliyor. En fazla Ukrayna'nın alabileceği e, Rusya'nın şu anda elinde bulundurduğu topraklardır, Kırım'dır. E, bunun için de Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere tüm destekli, Ukrayna'yı destekleyen ülkelerin çok çok fazla malzeme vermesi gerekiyor. Uçaklar, tanklar. Bakın İngiltere on dört tane tank veriyor. Almanya, işte Almanya on dört tane tank veriyor. Ya da işte Amerika Birleşik Devletleri otuz bir tane açıkladı. Bunların hepsine baktığımızda yaklaşık bir zırhlı tugay ya da ikiye yakın zırhlı tugay ediyor. Bu kadar zırhlı tugay Ukrayna'daki coğrafyada ya da Avrupa'nın e, coğrafyasında e, oradaki e, tank savaşlarını biz İkinci Dünya Savaşı'nda biliyoruz, Hitler'in yapmış olduğu zırhlı birlik harekatlarını. İki zırhlı tugay esamesi okunmuş o bölgede. Yani bunları e, eder mi? Eder. Rusya'ya e, e, vakit kaybettirir mi? Ettirir. Zayiat verdirir mi? Verdirir. Ama sonuç itibariyle savaşın sonucuna etki edecek bir faktör değildir bu şu anda bir zırhlı tugay ya da iki zırhlı tugay. Dolayısıyla bunlar tamamen e, bu savaşın sürmesine yönelik politikalar. Savaş sürdükçe Amerika kazanıyor, Rusya dikkatini orada yoğunlaştırıyor, ekonomik yönden çökertmeye çalışıyor. Bütün amacı bu yönde olduğu için de bu politikaya devam edecektir diyebiliriz.
Evet, peki Sayın Gökçe, diğer bir e, soruya geçmek istiyorum. Yine A B D özelinde bir soru, biraz da iç siyasetimizle de alakalı tabii. Şöyle ki şimdi A B D Kongresi Araştırma Servisi, e, az önce izleyicilerimize bu haberi paylaştık. E, Türkiye'de Mayıs'ta yapılacak seçimlere ilişkin bir rapor yayınladı. Eminim o raporu siz de gördünüz. Şöyle ki diyor ki e, A B D nasıl bir cumhurbaşkanı adayı belirledi acaba? Bir soru işareti var. Şöyle ki Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş altı masanın aday adayları gösterildi ve bu üç ismin iç ve dış politikayı A B D'nin çıkarlarına uygun şekilde değiştirmesi için destekleneceği açıklaması geldi ve e, haliyle de şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri nasıl bir cumhurbaşkanı istiyor sorusunu ben e, size yöneltmek istiyorum e, Sayın Gökçe. Ne diyorsunuz efendim? A B D sizce nasıl bir cumhurbaşkanı istiyor?
Şimdi Serkan Bey, A B D alışmış geçmişten bugüne kadar kendi sözünden çıkmayan bir Türkiye, kendi sözünden çıkmayan Türkiye'yi yönetenler, e, kimse artık bunlar? Kendi sözünden, Amerika Birleşik Devletleri'nin sözünden çıkmayanlar. E, bin dokuz yüz seksen darbesini yapan onların çocukları. Hani diyorlar ya bizim çocuklar darbe yaptı diye, başarılı olduğunu diye. Ben de onların çocukları diyorum. Bütün bunlar e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, ekseninde onlarla beraber politika izlemeye, e, izleyen kişiler. Buna alışkın bir Amerika Birleşik Devletleri var. Fakat şu anda farklı bir politika izleyen, milli bir politika izleyen bir cumhurbaşkanı var ve bundan da rahatsız olduklarını hepimiz biliyoruz. Daha önceki düşünce kuruluşlarının yazmış oldukları raporlar, hem Biden'ın açıklaması, siz de biraz önce verdiğiniz canlı yayında daha önceki açıklamaları, Türkiye'nin muhalefetin desteklenmesine yönelik açıklamalar şu anda da veriyorsunuz.
Evet.
Yine e, işte The Economist'in haberi, e, yine e, Alman Stern dergisinin haberi. Yine bugün de yine bir Alman gazetesinde Bild'de çıkan yazı. Yani bütün bunlar e, Avrupa'nın Türkiye'ye bakışını, Türk hükümetine bakışını ve bundan rahatsız olduğunu açık net bir şekilde belirtiyor. Ama mesela The Economist gazetesinin yazısında e, neden böyle davrandıkları da satır aralarında var. Şöyle yazıyorlar. Türkiye, Suriye'de izlediği politika, Doğu Akdeniz'de izlediği politika, Ege'de izlediği politika, Afrika'da izlediği politika, büyük bir e, NATO'nun en büyük ikinci ordusuna sahip olması. E, bütün bunları e, söylüyor. Bunlardan dolayı diyor. İşte Kafkasya'daki politikası. Bütün bunları açıklıyor ve bundan da rahatsızlık duyduklarını belirtiyor. Şimdi bakınız Afrika'daki politikası. Biraz uzağa gidelim. Yakın çevremizden değil. Rusya-Ukrayna e, savaşında Türkiye'nin politikasını henüz hazmedemedi Avrupalılar. Batı, özellikle Amerika Birleşik Devletleri. Bunu henüz hazmedemedi. E, ve bunun daha hazımsızlığını yaşıyor. Fakat Afrika ülkeleriyle olan politikasını dahi The Economist gündemine almıştı ve orada şöyle yazıyordu. Yani e, Afrika'daki politikalar da e, kendi politikaları çeliştiği için söylüyor. Peki neden? Çünkü bugün birçok yaklaşık elli üç tane Afrika ülkesinin e, paraları e, onları sömüren ülkelerin Merkez Bankası'na yatırılmak zorunda. Bundan kurtulacak, bu, yani bu paraların kaçacağını mı düşünüyorlar? Ya da Türkiye'nin oradaki politikalarının e, artık sömürge e, politikalarının biteceğini mi gösteriyor? Bütün bunlar işte bu ülkelerin, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere batılı ülkelerin e, son dönemlerde milli bir politika izleyen Türkiye'den ve onun Cumhurbaşkanı'na rahatsız olduğunu ve bunu da değiştirmesi gerektiğini ve bunun da Biden'ın dediği gibi darbeyle değil, artık onlar geçti. Türkiye'de yapamayız bunu, denedik olmadı. Bunu seçimle yapalım ve bu buradaki muhalefeti açık açık destekleyelim. Dolayısıyla eğer böyle bir şey gerçekleşirse şunu da net bir şekilde söyleyebiliriz ki e zaten hem açıklanan mutabakat metinlerinde hem de diğer konuşmalarda, mesela e, işte savunma sanayine yönelik yapılan açıklamalarda ya da e, bizim anayasamızdan Türklüğün çıkarılmasıyla konulu e, konusuyla ilgili yapılan açıklamalarda bütün bunların daha önce işte Amerika Birleşik Devletleri'nin projesi olduğunu, Amerika Birleşik Devletleri'nin silah sermayesinin ülkeye sirayet etmek istediği, Türkiye'nin silah, e, savunma sanayini ele geçirmeye amaçladığını ve bununla ilgili olarak da kendilerine müzahir bir yönetimi istediklerini e, net bir şekilde söyleyebiliriz.
Evet, madem altılı masadan bahsetmişken e, Sayın Gökçe, son olarak şu e, açıklamayı da bir e, sormak isterim size. Şimdi Deva Partisi Genel Başkanı e, Ali Babacan'ın e, altılı masanın ortak politikalar e, mütabakat metni için e, şu ifadesi çok e, ciddi anlamda da sosyal medyada da e, tepki çekti. Şöyle ki, Avrupa görecek, aferin Türkiye'ye diyecek diye bir açıklama var. Siz bu açıklamayı için ne söylersiniz? Yani sanki böyle Avrupa Birliği'nden bir medet umma durumu söz konusu gibi ben anladım. Yani cümlenin özellikle net ifadesine baktığımızda. Şimdi tabii bugün Aydınlık Gazetesi'nin de manşet başlığı olarak kullanmış, e, aydınlık nokta com nokta t r'da manşet başlığı olarak kullanmış. Siz ne diyorsunuz efendim? Özellikle Altılı Masa'nın bir üyesi olan Deva Partisi ve Genel Başkanı Ali Babacan'ın e, bu metin için, bu mütabakat metni için Avrupa görecek, aferin Türkiye diyecek diye bir e, algı ifadesi sizce ne anlama geliyor efendim? Yani bir medet umma durumu mu var yoksa öylesine söylenmiş bir söz mü?
Yani inşallah öylesine söylemiş bir sözdür. Biz öyle biraz e, işe iyi niyetle bakalım. Öylesine söylemiş bir söz olarak düşünelim. Aksi halde bunun maksatlı bir şekilde söylendiği ise bu çok vahim bir durumdur. Çünkü hiçbir ülke bir başka ülkenin ya da bir başka uluslararası kuruluşun kendisine aferin demesi için e, bir siyaset yürütmez. Milli menfaatleri ne gerekiyorsa ona göre bir siyaset yürütür. E, devletin, ülkenin menfaati neyi gerektiriyorsa hem iç politikada hem dış politikada hem de ekonomik politikalarında ona göre bir siyaset belirler, politika belirler. Dolayısıyla bunu bu şekilde olduğunu kabul etmiyoruz biz. Yani ben şahsen de kabul etmiyorum. Ama e, sizin de dediğiniz gibi iyi, biraz da iyi niyetli düşünürsek de farklı bir şey söyleyebiliriz. Ama bugün Avrupa Birliği'nin bizi sevmediğini, Avrupa'nın sevip sevmemek de önemli değil de, ya o, o cümleyi yanlış kurdum. Avrupa Birliği'nin çeşitli sebeplerle Türkiye'yi dahil etmek istemediğini biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin de Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne sokarak Avrupa Birliği içerisinde kontrol etme amacını da biliyoruz. Yani bugün e, Türkiye'yi e, geçtiğimiz yıllarda Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesi için en çok destek olan ülke Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Alman Dışişleri Bakanı Schmidt bu konuda açıklama yaptı. Rahatsızız dedi. Geçtiğimiz o müzakereler döneminde. Dolayısıyla e, bununla ilgili olarak da yani burada bir e, Amerika Birleşik Devletleri'nin düşüncesi Türkiye'yi Avrupa Birliği içerisinde kontrol edebilmek. Aynı zamanda Avrupa Birliği'nin de işte bakın size güçlü bir ordu verdim. Avrupa Birliği'nde siz de bu Türkiye'de bunun sizin güvenliğinizi bir şekilde hem NATO üyesi hem Avrupa Birliği üyesi korur şeklinde çift yönlü kazanım elde etme politikası vardı. Fakat işte bizim bunu bu şekilde düşünmemiz, başkasını beğenecek şeklinde bir politika üretmemiz yani siyaseten oldukça yanlış diye düşünüyorum ben.
Evet, peki Sayın Gökçe, çok teşekkür ediyoruz açıklamalarınız ve e, gündem yorumlarınız için efendim, yayına katkınız için de bir kez daha sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, güzel bir akşam diliyoruz efendim size, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Doçent Doktor e, Sayın Ali Fuat Gökçe canlı yayında konuğumuzdu. Siyaset bilimci, aynı zamanda akademisyen, bir kez daha kendisine teşekkür edelim.